Ya ne, arabasız mı kalacağız Hüsamettin Bey? Yani sonucu <laughs> yani ne yapacağız abi biz? Bir, araba almak artık hayal mi yani bizim için?
Valla
Yani Türkiye'de orta gele ya geçen Cumhurbaşkanımız Erdoğan dedi ki kapıcının bile arabası var. Şimdi kapıcı araba alamayacak mı yani, onu söyleyeyim.
şimdi ne kadar kazandığınıza bağlı Ali Bey. Ne kadar kazandığınızı bilmiyorum.
Kapıcı ne kadar kazanabilir yani Allah aşkına? Ve bir şey daha söyleyeyim.
Yok yok.
Diyorlar ki bu kadar çok pahalı olmasının araç temin edememesinde kiralık araçlara yoğunluğu arttıracak. Kiralık araç arttıracak da kiralık araca 400 bin lira veren adam onu artık 5 bin liraya, normal bir aracı bile 5 bin liraya kiraya vermeyecekler yani. Clio'nun bile fiyatı 5 bin liranın üzerinde yani, düşünün.
Aynen aynen. Şimdi orada araç paylaşım modelleri var. Belki onlar daha çok talep edilecek. Bir de işte şu iki kişilik elektrikli miniler var. Citroen Ami geldi mesela. Takip edebildiniz mi bilmiyorum. Sadece iki kişi biniyor. Çok küçük bir otomobil. Elektrikli, %100 elektrikli.
Metin Bey'in bir sorusu var, onu da görürseniz sevinirim. Görebiliyor musunuz? Diyor ki tekrar at arabalarına mı yönelsek acaba?
Görüyorum.
At bulmak da artık bir mesele, eşek de kalmadı. Memlekette binek hayvanda sıkıntı var. İthal etme şansımız yok mu acaba diye. <laughs>
Ben size söyleyeyim. Otomobil fiyatları düşmez. Döviz düşmesi, enflasyonun düşmesi lazım. Kredi faiz oranlarının düşmesi lazım ki otomobil satın alma baremleri insanların satın alabileceği limitlere gelsin. Tabii ki bu kişi başına düşen milli gelirle de alakalı. Türkiye'de 1000 kişiye düşen otomobil sayısı 150'ler civarı. Avrupa Birliği ortalaması 850. Yani bu bile çok önemli bir gösterge.
Şimdi diyor ki sıfır Dacia burada 10 bin avro Avrupa'da, yani 10 bin avro deyince karşılığı 140 bin lira falan.
Ben
Burada 400 bin lira, aradaki verginin de buradaki çok büyük payı var tabii. Devlet aslında resmen vatandaşına bindiriyor. Yoksa otomotiv üreticileri bile bu kadar para kazanmıyorlar aslında arabalardan. Bizim devletçi yani hiç yani eli yorulmadan kaça aldın arabayı kardeşim?
tabii tabii.
100 bin lira atıyorum. 200 bin lira da ver bana oradan bakayım diyor. Yani ve doğal olarak ihtiyacını karşılıyor, açığını kapatıyor bir taraftan da vatandaşa bindir baba bindir yani.
Tabii şimdi hani devlet politikalarını bilemiyoruz ama şu an ikinci el ve sıfır kilometredeki fiyatların yüksek olmasının iki sebebi var. O yüzden şu an ikinci el veya sıfır kilometre otomobili çok rahatlıkla alamayız.
Bir tanesi işte insanların piyasa yükselecek, daha da yükselecek. Dolayısıyla ben elimdeki aracı tutayım, satmayayım, bekleyeyim ve fiyatını yükselteyim de satayım. İkincisi de döviz kuru. Bilmiyorum, birkaç ay önce takip mi bir tane bir otomobil bayisi İzmir'de 240'a yakın araç böyle tarlada falan çekim yaptılar. Stok mu tutuyorsun diye falan. Ondan sonra hani eğer o tür stokçuluk yapanlar varsa onlar da çıkartacaklar Şubat gibi 3 katı fiyata.
Şimdi diyor ki Rıfat Bey, benim bindiğim araba Türkiye'de 180 bin lira, Almanya'da 15 bin euro. Aşağı yukarı aynı fiyat. Çok büyük bir fark yok değil mi? Ya 15 bin, pardon 1500 euro, çok özür dilerim.
Evet.
Ben bir sıfıra eklemişim yani, abartmışım.
Ha, 1500 lira mıydı?
<laughs> 1500 euro.
Pardon.
Aman Allah'ım, yani 20 bin lira civarında, 20-25 bin lira. Ha, yani ya gerçek, evet Rıfat Bey <laughs> yanlış gördüm. Kusura bakmayın. Yani şuraya bakar mısın abi ya? 1500 euro 180 bin lira. Ya gerçekten devasa fark bu. Yani döviz kuruyla falan anlatamayız bunu. Anlamak mümkün değil Hüsamettin Bey ya.
Bu kimse anlayamıyor ki Ali Bey. <laughs> Yani ekonomistçiler, iktisatçılar bu işi çözemiyorlar.
Satın alırken alınan vergiyle kalsa keşke. MTV, sigorta öderken vergi, benzin alırken vergi, yolda giderken vergi, parça alırken vergi. <laughs> Vergi baba vergi. Avrupa'da bu kadar yüksek değil mi Hüsamettin Bey bu vergiler?
Avrupa'da da çok yüksek ama Avrupa'daki alım yani kişi başına düşen gelir çok fazla. Yani adama koymuyor ki orada. <laughs> Yani sorun yok yani.
Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi Türkiye mesela devlet ikinci el araç ithalatını yasaklıyor. Gerekçesi de şu: Türkiye'de otomotiv üretimi var, yerli anlamda korumak için. Ama böyle bir şey de yok. Yani şimdi Türkiye'de yerli dediğiniz otomotiv üretimi yok. Hangisi yerli yani? 57 tane, 59 markadan söz ettiniz. Bu 59 markanın nereden baksanız herhalde yarısına yakını Türkiye'de üretimi var. Değil mi? Yanlış mı şey yapıyorum, biliyorum.
Hayır, hayır, hayır. Hayır yok. Evet, yanlış biliyorsunuz. 5-6 markanın yerli üretimi var.
Tamam, 5-6 marka diyelim. O 5-6 marka da yerli değil sonuçta. Devlet ikinci el ithalatını serbest bırakmayarak neyi koruyor?
Şöyle
Kimi koruyor? Beni korumuyor mesela çok açık bir şekilde. Devlet şimdi vatandaşını koruyacak olsa, vatandaşının daha ucuz otomotive erişmesini istese, daha kaliteli iyi arabaya binmesini istese açar değil mi? Niye açmıyor ya? Ben gerçekten anlamıyorum. 5-6 tane yabancı otomotiv üreticisini mi koruyor devlet şu anda resmen?
bu şekilde esasında sizi beni koruyor. Bireysel kullanıcıyı koruyor. Çünkü diyor ki öncelikle sen sağlığa aykırı, iklime araç getirip iklimi, havayı, doğayı kirletme.
İki, işte bu aracı geçmişini bilmiyoruz. Kaza yapıp yaralanma, başına bir şey gelmesin. Üçüncüsü markayı koruyor. Markanın Türkiye yapılanmasındaki servis ve satış sonrası ağı satmış olduğu model ve model tiplerine göre yapılanıyor. Dolayısıyla siz markaya deseniz ki ya işte senin Türkiye'de satmadığın 150 model daha gelecek. 150 modelin de yaklaşık 6 milyon gelecek. Bu 6 milyon aracı abartıyorum. Servis vereceksin dese adam ben gideyim Türkiye'den der.
Ama yani şimdi dediğin doğru ama ben şimdi biliyorum ki karayollarına çıkan herkes bilir ki yağ yakıyor ya kamyonlar. Allah aşkına devlet nasıl korusun? O simsiyah çıkan o kamyonlardan, kimi minibüslerden, <laughs> kimi taksilerden çıkan yağ yani şimdi bunun altını koyalım. Yani oradan mazot ve şey değil o yanan. Yani koruyorsa meselesine, hani koruyor diyoruz ya, devlet beni koruyor, sizi koruyor, onu koruyor. Bir de bir şey soracağım. Devlet dediğimiz şey aslında beni kazıklanmaya karşı koruyacak bir aygıt, öyle görüyorum yani. Sınır kor ya, şu şu araçları sokamazsınız kardeşim ikinci el ithalatta. Yani nedir? İşte burada şeyi yoktur, söyle servisi yok, bilmem parçası yok diyerek. Ama servis ağı geniş ve parça ağı geniş olan şeyleri de bu ülkeye serbest bırakabilir ve benim daha kaliteli, daha iyi, daha ulaşılabilir bir araca binmemi sağlar. Ya gerçekten anlamıyorum Hüsamettin Bey, niye yapmaz devlet bunu?
Valla onu devlette de konuşalım, soralım, devlete de soralım ama yani şu an için böyle bir eğilim hiç yok Ali Bey. Sizi temin ederim. Böyle bir şey yok. Böyle yapmak gibi bir...
Diyor ki Ali Bey, kamyon 0 kilometre olsa da yağ yakıyor diyor. <laughs> O izleyicimiz.
Valla ben yanlış anlaşılmasın ama artık o tür şeylerin çok sıkı denetlendiğini görüyorum. Artık tabii hala var dediğiniz gibi. Ama bu yeni araçlar mesela Avrupa Birliği'nin Euro emisyon normlarına uymak zorunda. Yoksa Türkiye'de ne üretilebilir ne Türkiye'ye ithal edilebilir. Dolayısıyla hani böyle bir 5 sene sonra falan elektrikli araçlara geçişimizin bu kadar hızlı olacağını da düşünmüyorum. Fosil yakıt araçlarının devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi şöyle bir hava estiriliyor. Allah birkaç seneye, 200 seneye her şeyimiz elektrikli araç olacak. Yok böyle bir şey. Böyle bir dünya yok. Ya zaten senin ikinci el Türkiye araç parkındaki 9 milyon binek otomobilin 8 milyon <laughs> 990 fosil yakıt.
Anlatabiliyor muyum?
Yani şimdi biz
O yüzden
şimdi Tesla gelecek Türkiye'ye geliyor. Yani geniş servisi mi var Tesla'nın mesela Hüsamettin Bey?
yapacak. Yapmak zorunda. Yoksa olmaz. Ya oralar bambaşka şeye dönüşecek. Ali Bey, size başka bir programda anlatırım. Tesla biliyorsunuz Amerika'da ve dünyada bayiyle satmıyor. Direkt kendisi satıyor. Sadece teslimat noktaları var. Bayiyi ortadan kaldırmış adamlar.
Oo.
Uğraşmıyorlar. Tabii tabii plazaydı. 5 milyon dolar plazaya göm. Her şeyi internetten satıyor.
Ya aslında geleceğin dünyasının otomotiv satışlarının da bir göstergesi değil mi bu Tesla'nın yöntemi?
Ya, otomotiv dünyasında ben buna yorum yapmayayım. Otomotiv <laughs> sektöründe olduğum için yorum yok, hakkımı kullanayım.
Yorum yapsaydınız ne derdiniz?
Yorum yapmazdım.
<laughs> Yine de yorum yapmadan yorum yapsaydınız ne derdiniz?
Ama yine de yorum yine de yorum oldum, anladınız.
Gidişat yani otomotiv yani sorun, yani bir soruna doğru gidiyor, öyle görüyorum o zaman. Bir kesim kalkacak yani gelecekte, onu söyleyebilir miyim buradan?
Şöyle söyleyeyim, yani o zaman açık açık söyleyeyim. Yani bu Tesla modelini birçok birçok marka dünyanın birçok ülkesinde uygulayacak.
Yani geleceğin dünyası böyle bir dünya. Yani üreticiyle alıcı direkt buluşabilecek, öyle anlıyoruz. Anladım. Geleceğin dünyası. Ya ama internetin bu kadar geliştiği bir dünyada bu mümkün yani. Biz tüm araçları bakabiliyoruz, görebiliyoruz. Sanal alemde tüm aracın her yerine bakabilirken değil mi? Niye ben onu sanal alemden direkt sıfırdan almayayım ki?
Valla ben ona çok inanıyorum. Zaten Türkiye'de Tofaş, Fiat başladı, Renault başladı. Var böyle 0 kilometre araçları internet üzerinden satıyorlar. Bunlar çok güzel gelişmeler.
Anladım. Son söyleyeceğiniz sözler var mı Hüsamettin Bey?
Valla tebrik ediyorum. Çok güzel bir yayın yaptınız. Çok keyifli oldu benim açımdan. İnşallah bizi seyreden kişileri de aydınlatabilmişizdir. Ben şöyle toparlayayım. Maalesef otomobil şu an pahalı. Ama inşallah ülkemiz, devletimiz bu sorunları halledecek. Dövizdi, diğer konulardı, enflasyondu. O yüzden otomobil tarafı daha ulaşılabilir fiyatlara inecek.
Otomotiv sektörüyle ilgili bilgi almak istedik. Uzun süredir ben de çok merak ediyordum. Ama şu gördüğüm, anladığım olay şu. Türkiye'de belirli bir gelir grubuna sahip olan insanlar için artık sıfır Araca binmek hayal. Ve yine ikinci el araba görülen o ki birileri için, insanlarımız için yatırım aracına dönüşmüş durumda. Açık açık söyledi. Mart ayına doğru bugünkü araç fiyatları en az üzerine %80 zam gelecek. Yani varın gerisini hesap edin. Elinizde ikinci bir aracınız varsa resmen çok para kazanacaksınız. Ama birinci bir arabanız var da onu satayım da yerine yeni bir araç alayım derseniz zaten araç yok ortalıkta. Görülen o ki Türkiye'yi zor günler bekliyor diye bakıyorum. Yani düşünün, Türkiye 85 milyon, Almanya'da 85 milyon. Almanya'da 2 milyon araba satılıyor. Bizde 400 küsür bin, 430 küsür bin araç satılıyor. İşte aradaki temel fark bu arkadaşlar. Zenginliğin göstergesi, yaşam kalitesinin göstergesi bu. Oradaki normal Avrupa'da, Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da, bırakın yani hemen yanı başımızda Bulgaristan'da, Romanya'da, Yunanistan'da olsanız bugün verdiğiniz parayla, orta segment bir araca verdiğiniz parayla inanın çok lüks bir araca binebilme şansınız var. Böyle bir olanağınız var. Devletin de bizi nasıl vatandaşını üzerine bindirdiğinin de bir göstergesi.